E, emanet kaybedildiği zaman, kaybolduğu zaman, ortadan kalktığı zaman kıyametin kopmasını bekleyin buyurmuş bir başka hadis-i şerifinde Peygamber Efendimiz. Efendim, e, e, diyorlar ki ne, nedir bu emanetin kaybolması ya Resulallah? Emanet ortadan kalktı, kaybedildi, elden düştü, yok oldu, kayboldu. Nedir bu emanet? İşler naehil insanların eline verildiği zaman o zaman işte bu emanet kaybolmuş demektir. Naehil insanlar, liyakatsiz insanlar, bilgisiz, kabiliyetsiz, değersiz insanların eline verildiği zaman kıyameti bekleyin buyuruyor. <clears throat> Onun için ben de bu hadis-i şerifi böyle kardeşlerime e, geniş olarak anlatmayı bu bakımdan istiyorum. Yani biz müminiz, tamam, Allah'ın varlığına, peygamberine, Kur'an-ı Kerim'ine, kitaplarına, efendim her şeye, e, bize dinimizin öğrettiği şeylere canı gönülden bağlıyız, inanmışız millet olarak. Büyük vasfımız bu, herkes bizi biliyor. Türk milleti Müslüman bir millettir elhamdülillah. Tabii Arap kardeşlerimiz de Müslüman, ötekiler de Müslüman. Tamam ama asıl müminin vasfını Peygamber Efendimiz tarif ederken buyuruyor ki insanların mallarını, canlarını güvenebilip teslim edebilecekleri insandır mümin. İşte bu vasıfta olmak lazım. Yani tam dürüst, tam güvenilen, tam özü sözü doğru bir insan olmak.